Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün değil de size özel bir video yapıyorum. 71 aboneyiz. Artık 70 aboneye de geldik. Teşekkür ederim hepinize. Bu yani güzel bir şey, güzel bir başarı benim için. Bu arada teşekkür ederim hepinize. Bu yolda bakalım daha ne kadar ilerleyebileceğiz. 100 aboneye özel bu soru cevap soru yani sohbet videosu gibi bir şey olacak. Yani bir 100 aboneye ulaşalım. Sizin için bayağı büyük bir planlarım var. Bakalım ulaşabileceğiz mi? Ulaşırsak güzel olacak yani benim adıma başarı olacak. Neyse arkadaşlar, sohbet videosu değil de ben oyun içinde konuşacağım. O zaman Brawl Stars'a geçelim. Evet, şimdi Brawl Stars'a geçiyoruz. Brawl Stars'ta bakalım neler olacak. Görüyorsunuz 12.000 kupayız. Ne oynayalım? İlk başta bir şey oynayalım. İlk başta bir Piper oynayalım. O zaman çift hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Hadi bakalım nasıl olacak. Keşke yeni sürpriz karakterlerimiz olsa, çok isterim. Ama hayırlısıyla çıkacak. Bu arada karakter çıkmıyor demeyin. Kardeşinizi açtırın ve çıkıyor. <laughs> Denenmiştir, onaylanmıştır. Yani küçük kuzeninize falan açtırın. Deneyip onaylandı. Üf! Ne vurdum ama. Bugün benden Piper Show izleyeceksiniz sanırım. Bak bu bir. Bu ah be. Neyse şu an pek fazla dalaşmayacağım. Hayır. Abi ne harcadınız siz? Benim nobody'mi. Hop yesem bir şunu. Yesem bir helal. Hop ne oldu Bibi? Of güzel. Ve Bibi de gitti. Bibi de öldü. Hadi gelin. Vallahi gelin ya.
Yosa gel. Hop. O kaçtı direkt. Ve bize bir bibi hediye etti. <laughs> Hop. Üf. Hop üf. Arkadaşlar. <gasps> Hayır. Ama güzel vuruyorum. Hayır ya. Tek yedi de. Hayır. Alacak. Evet. Dolaşacak. Geldim. Ama ne vurdum? Ya ben... Evet. O pusucular yüzünden öldük. Yine. <laughs> Yani pusucuları hiç sevmiyorum. Pusucuları sevmiyorum videolara. Bu arada 15 like'da siz karar verin. 15 like'da kimle video gelmesini siz karar verin. Bence 15 like bu videoya atılır. Artık kota koymak istiyorum. Biraz da kota koyalım. Çünkü genellikle 15 like, 20 like falan, yani ay 20 dedim de abarttım. Yani genellikle bir 15 like net geliyor da vurabilirdim. O Ems bu arada ne yaptın sen Ems? Yani dedim ben bugün benden Piper Show izleyeceksiniz dedim ben. Tik değil mi o? Oo, vuramadım. Tik yersin ama. Hop. O nasıl bir dodge'dur? Allah'ım. Oo! Crow öldü. Evet, Crow öldü. Bu maçı çok şanssız bir şekilde kaybettik. Ama şu an kupayı aldık. Ve bir düşman da yok ettik. 15 abone... Ay <laughs> pardon. 15 like'da bir vlog çekeceğim. Evet, odamın vlogunu çekeceğim. Bunu size söz veriyorum. Bakalım 15 like gelecek mi? Zaten 3 haftadır video gelmiyordu. Onun altına bir 15 like zaten bir şey deniyordu da bir şey görmeyin işte. Ama bak. Geldim o adama ben vurdum. Sen öldürdün. Şey mi şimdi? Ben biraz pussam mı ki?
Bu arada ben galiba alçım iyileşti ve Piper'la güzel oynamaya bak. Bu adam gelmeden bunu almalıyım. Evet, gelmedi ve aldım. Hayır ya. Kesin herkes kaçacak biliyor musunuz? Ben biliyorum herkes benden kaçacak. Hadi ne oldu? Hop. Evet ve herkes kaçtı. Abi. Abi evet. Olamaz. Vur. Aa. Ah be. -5. Evet. Devam edelim hızlıca. Ve 3 adamı öldüremedik. Çünkü ciddiyim. Artık dediğim gibi karakter çıkarma taktiğinden biri. Ya hiç böyle karakter çıkarma taktiklerinin bence hepsi yalan. Eşit yani hepsi yalan. Ama bu gerçek. Kardeşlerinizi açtırın. Çünkü Kayra denedi ve onayladı. Şimdi kuzeni var. Ona şey açtı. Yani 3 tane mega kutu açtırmış. Birinden 7, birinden 6, birinden de 8 yazmış. Denenmiş. Ben de sabah, yani sabah demeyeyim de öğlen bir saat kaç? 3 gibi kardeşime bir büyük kutu açtırdım ve büyük totemdi işte. Büyük totem gibi bir şey çıkarttı. Bu onun aksesuarını kısaca. Bence siz de kardeşiniz varsa açtırın derim. Ortaya gitmesek mi? Yani nasıl vurduğuma ben hala... Ha tamam gel. Bak vallahi vururum. Vururum. Alır mısın onları Brock? Bro. İki canla kaçıyorum şu an. İki canla gördüğünüz üzere yargı dağıttım. Aa, iki can. <laughs> Hayır, o neydi be? Öf, hadi ya. -6 yemeye razıyım. Ama şu iki düşman öldürsem bana yeter. Of, hadi ya. Güveniyorum kendime. Hayır olamaz, şarj çıktı.
Bu arada Aksel diye bir YouTuber vardı, ben hatırlıyorum. Bana denk geldi. Nasıl denk geldi bilmiyorum. Şans. Gösteririm hatta tabii varsa. Oo. Tamam. Bu karşılaşmada abi ben alacağım. Hayır. Ben almak istiyorum buradan. Alamıyorum. Alamıyorum. Evet. Lütfen. Lütfen. Lütfen benim şansıma gelin. Lütfen ama ya. Bir tane bir adam öldüremedim. Kesin burada bir adam var. Kesin. Yokmuş. Bir de 10 dakikalık. Evet hadi. Ben şuradan gideceğim. Abi o ikisini de kesecek ki ya. Yes, ben kestim. Bunda adam iki kere sektirdi de kesti ya. Evet. <laughs> Ha bir adam öldürürsek kazanıyoruz. Hayır ya, ben yanlışlıkla bastım. Ama neyse. Zaten videonun da bir 5 dakika sonra sonuna geleceğim. Arkasında bir video daha çekebilirim telefonumun şarjı olursa tabi. Spike katliamcısı. Bizim Kayra ile bir muhabbet vardı. Nasıl diyeyim? Unuttum her neyse. Oo, çok iyi vurdum. Çok iyi vurdum. Bak. İki vuruşta ölürsün. Vallahi iki vuruşta ölürsün. Şimdi de ben ölebilirim. Yesem. Of, ne vurdum. Ne vurdum ve adam öldü. Bu da öldü. Yay! Tamam. Görevi tamamladık. Şu anda eksi kupa yemiyoruz. Güzel. Abi 1500, 1500, 1560 falan geliyor vuruyor ya. Sıkıştım. Hayır, kaçacağım. Oh. Ama orada. Oh, Surge. Surge, hayatımı kurtardın. Sağ olasın Surge. Neyse. Ve aldık. Ben şu hemen alayım da altını. Altını sanırım.
470 50 kime basalım? Mortis biz bu gidişle maxlayacağız. Şeyden de önce maxlayacağız. O yüzden Mortis'e basacağım. Ve güzel. Sonra ne yapalım bir daha? Bir tane daha şey mi oynayalım? Evet. Of. Bakalım ne olacak. Bu arada artık Yiğit'in hesabında kasmayı düşünüyorum. Yiğit'e bir sürpriz yapalım. Kadar. Bir. İstediğim zaman kesemem. Hayır. Olamaz, telif yiyeceğiz sanırım. Çünkü dışarıdaki araba yüzünden. Sen ne kadar... Ama duvarın içinden aldı. Duvarın içinden aldı ya. Böyle bir saçmalık var mı? Tamam bana kızıyorsun biliyorum ama adam... Ha tamam. Bana kızman da sana haklı değilsin sen. Ulti atsaydım bir şansım vardı. Çekme onu. Cin. Manyaksın. Oo evet. Onları almasa mıydım diyorum. Niye aldın ki cin? Cin'i sorgulamayın. Tamam bu benim olsun. Evet. Penny ile Emz'miş karakterler. Bunu öğrendik. Yeah. Oh. Ah be. O tarete kurban gittik. Bir maç daha yapalım ve videomuzu bitirelim. Bugün Piper'la benden güzel <laughs> vuruşlar izlediniz. Yani güzel güzel vuruşlar yaptık. Onu sen alırsın. Ben ona gitmeliydim biliyordum. Hop. Nasıl vurdum? Ona ben vurdum sanırım. O arkadakini bıraktık da. Oh. Bu arada bence Gale nerf yemeli. Efsanevi hali daha güçsüzdü. Şaka yapmıyorum, efsanevi hali daha güçsüzdü. Oh, what you know? <laughs> Ya.
Dördüncü mü olduk? Hayır. Neyse. Videoyu da burada bitirelim. Bir dakika arkadaşlar, ben geleceğim. Evet, şimdi buraya gelelim. İlk başta arkadaşlar Mustafa Yıldız'a abone olmanızı istiyorum. Yani şimdi YouTube'da yazsanız bulamazsınız ama benim kanalıma girip bulabilirsiniz. Buna bir 20 abone 30 abone yaparsak çok sevinirim. Şimdi diğer kanalımıza geçelim. 3 tane kanal göstereceğim. Evet, diğer kanalımız Emir. Emir Eylül. Eylül Emir pardon. Yani bu arkadaşlar da yani arkadaşlarım. Güzel videolar çekiyorlar. Bunları da bir 40 abone yaparsak sevinirim. Gördüğünüz üzere Emir'in de kolu kırılmış. Buradan da geçmiş olsun yazarsanız herkese yani Emir'e bir geçmiş olsun yazarsanız güzel olur. Ve diğer kanalımıza geçelim. Evet, diğer kanalımız Oyunsever K. Kayra kısaca. Biliyorsunuz bu arkadaşımızın Kayra'nın da kanalını bir 33 falan yaparsak iyidir. Zaten 29 bir abone daha sonra 30 ediyor. Yani 30 falan yaparsak benim için iyidir. Şimdi kendi kanalımızda da bitirelim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bye.